üç dört beşin efsane T Y T matematik denemeleri yenilenmiş. Kaç tane soru değişmiş hepsini tek tek çıkarttım. Gelin beraber inceleyelim. Öncelikle denemenin kapakları neredeyse aynı. Eski basımda kalem vardı. Yeni basımda kalem yok ve kabartmalı. Seviye ve sayılarda bir değişiklik yok. Senaryo senaryo yine aynı şekilde devam ediyor ve senaryolarda da bir değişiklik yok. Tek tek kontrolünü yaptım. Denemeler yine tam A dört boyutunda. Fasikül fasikül ayrılıyor ve en arkada da yine konu analizde cevap anahtarını yerleştirmişler. Buraya kadar da yine bir fark yok. Denemelerin içine girdiğiniz zaman iddialı konuşacağım. Bence sınava hazırlanan herkesin en az bir kere çözmesi gereken soruları, denemeleri göreceksiniz. Yani kalitesinden yine ödün vermemiş arkadaşlar. Eklenen soruları yuvarlak içerisine aldım. Sayfaları dolaştırdıkça yuvarlak içerisinde gördüğünüz sorular yeni eklenmiş diye de görebilirsiniz. Yeni eklenen sorular genellikle nesneli, hikayeli, özgün sorulardan. Sayısını biraz sonra vereceğim ve çözmeye kıyamayacağınız tarzda sorular var içerisinde. Yani özgünlük bakımından yine üç dört beş kalitesini konuşturmuş diyebilirim. Denemelerin seviyesi için ortalama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü her seviyeden deneme var içerisinde. Zaten senaryolar hazırlanırken de zorluk seviyeleri farklı bir şekilde verilmiş. Ve kolaydan zora gitmiyor deneme deneme ardışık sırayla. Mesela yedinci deneme, sekizinci deneme en zor deneme olabiliyor. Genel itibariyle kaliteli denemeler, özgün soruların olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden zaten hissettiğiniz seviye large seviyelerde, hatta yeri gelecek X large'lara bile çıktığı olacaktır. Yani videonun başında söylediğim şey, sınava hazırlanırken mutlaka uğramanız gereken denemelerden diyebilirim. Ve bu denemeleri orta seviye ve ileri seviyede olan herkes çözebilir. Ama çözerken şuna dikkat edin. Bir anda eritmeyin. Yani araya olabildiğince zaman koyarak bu denemeleri çözün derim. Çünkü sizdeki yaşattığı hissiyat daha farklı olacaktır. Eksiklerinizi görme bakımından da, özgün sorularla karşılaşma bakımından da. Yani kalan zaman diliminizi hesaplayın. Artık haftada bir mi diyorsunuz, iki haftada bir mi diyorsunuz? Eşit aralıklarla bu denemeleri çözün diyebilirim. Sayfaları dolaştırdıkça eklenen soruları siz de görebiliyorsunuz. Ben değişiklikleri deneme deneme saydım ve matematik, geometri diye de ayrı ayrı tablosunu oluşturdum. Şu anda tabloyu zaten siz de görebiliyorsunuz. Matematikte toplamda kırk altı tane soru yeni eklenmiş. Geometride de toplamda yirmi dört tane soru yeni eklenmiş. Yani bu denemelerde toplamda yetmiş tane soru eklenmiş. Yüzdelik olarak da matematikte yüzde on beş nokta üç, geometride yüzde yirmi dört, genelde de yüzde on yedi buçukluk bir değişiklik var diyebilirim. Ha, şunu da söyleyeceğim. Geçen sene çözmüşsen veya yarım yamalak çözdüysen bu denemeleri bu sene soruları hatırlamıyorsan bence yine kullanabilirsin. Bunun kararı sana kalmıştır. Denemelerin video çözümlerini bizzat YouTube'da gittim, baktım, oynatma listesini açtım ve bütün çözümler üç dört beşin kanalına yüklenmiş arkadaşlar. Zaten siz de şu an ekranda gördünüz. İnceleme beğendiysen şu beğeni butonuna zaten basmışsındır. Daha fazlası için abone ol.